Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Leicester City, Premier Lig'in otuz altıncı hafta maçında Manchester United ile deplasmanda karşılaşıyor. Milli oyuncu Çağlar Söyüncü, bu sezon Premier Lig'de ilk golünü Old Trafford'da attı. Milli oyuncu Çağlar Söyüncü, takımının ikinci golünü altmış altıncı dakikada atarken aynı zamanda bu sezon Premier Lig'de ilk golünü Old Trafford'da kaydetmiş oldu. Milli oyuncu, böylece Premier Lig kariyerinde ikinci golünü attı. Çağlar geçen sezon Crystal Palace'a deplasmanda gol atmıştı. Diğer yandan Leicester City'de forma giyen milli futbolcu Çağlar Söyüncü, birlikte görev aldığı takım arkadaşları Wesley Fofana ve Jonny Evans ile birlikte oynamaktan mutlu olduğunu söyledi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Leicester City'de forma giyen milli futbolcu Çağlar Söyüncü, kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Çağlar, ligde ve kupada yakaladıkları başarılı grafikte uyumlu çalışmanın önemli olduğunun altını çizerek, Evans ve Fofana ile oynayabildiğim için çok mutluyum, en önemli şey bu. Bazen maç kazanıyor olabilirsiniz ama bu kadar mutlu olamazsınız. Birlikte oynamaktan mutlu olduğum kişilerle oynamak özel bir şey. Birbirimizden çok şey öğreniyoruz, harika bir ilişkimiz var ve bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz, şeklinde konuştu. Koronavirüsü testinin pozitif çıkması nedeniyle bir süre karantinada olan yirmi dört yaşındaki oyuncu, Crystal Palace galibiyeti ile ilgili ise tüm maçlarda olduğu gibi üç puanı alabilmek çok önemliydi. Ancak sezonun sonuna yaklaştığınızda üç puan daha anlamlı hale geliyor açıklamasını yaptı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.